Ahlat nerededir?
Erzurum.
Erzurum mudur?
Evet.
Nereden biliyoruz?
Hatta onun türküsü bile var. Ahlat'ın başındayım diye.
Evet, söyleyebilir miyiz?
Yani çok fazla bilmiyorum türküsünü de. Erzurum'da olduğunu biliyorum Ahlat.
Ahlat nerededir?
Ahlat şey Muş.
Muş mudur abi?
Evet efendim.
Emin miyiz abi?
Eminim. Ama şey tabii Bitlis'te oraya çok olduğu için.
Evet.
He, ben Muş biliyorum da Bitlis sahip çıkıyor tabii.
Bitlis. Nasıl yani?
Yani
Bitlisler bizim mi diyor? Zorla alıyor mu abi?
yo, alma değil canım, ikisinin de arası olduğu için.
Nasıl oluyor? Evet. Muş'a bağlı ama Bitlis'te sahip çıkıyor.
Evet, güzel yer.
Yani Bitlis'in değil.
Bitlis'in değil.
Ahlat nerededir?
Ahlat bu nasıl sana söyleyeyim?
Evet.
Ahlat Birecik'le Suruç arasında benim bildiğim.
Bilecik'le Suruç arasında.
Evet.
Suruç hangi Suruç abi?
Suruç bu Urfa'ya bağlı.
He, Birecik.
Birecik.
Ben Bilecik sandım.
Aha.
Birecik'le Suruç'un arasında Ahlat.
Evet. Evet.
Orada Alfet var abi.
Halfeti de var.
Evet. Ahlat orada.
Ben kamyoncuydum.
Evet.
Sene iki, nasıl söyleyeyim? 2001'e kadar kamyonculuk yaptım. Şu anda yurt dışındayım.
Ahlat'a gittik mi peki abi?
Evet. Ben öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Urfa'yı da bilirim, Antep'i de bilirim. Nasıl söyleyeyim? Mardin'i, Şırnak'a kadar, Cizre'ye kadar gittim.
Evet. Ahlat'ı da evet, Ahlat da Urfa'da diyorsun.
Doğu'yu biraz bilirim. Ben öyle tahmin ediyorum.
Ahlat nerededir?
Ahlat.
Evet.
Ahlat şeyde, Van'da.
Van'da mıdır?
Batman mıydı ya? Ahlat Sarayı Van'da galiba, evet.
Evet, saray var, doğru söylüyorsun.
Evet, saray var.
Nerededir işte?
Beş sarayımızdan birisi Van Ahlat Sarayı ya. Yok. Bitlis Ahlat mıydı?
Her şey karıştı.
Bitlis'te miydi galiba?
Bitlis mi, Van mı, Batman mı? Karıştı biraz.
Van ya.
Van mıdır? Van Ahlat.
Van Ahlat diye düşünüyorum. Van. Evet.
Evet, Van Gölü'nden sonra Van Ahlat da mı Van'a geçti?
Evet evet, gölden sonra Van Ahlat öyle mi oldu?
Evet, Ahlat'tan Van'a geçti. Öyle mi oldu?
Ya, tam hatırlamıyorum da Van Ahlat diye biliyorum yani. Belki Batman, Bitlis. O tarafta bir yerde ama yani.
Batman daha aşağıda kalıyor.
Öyle mi?
Evet.
O zaman Van, Van kanka, son kararım.
Ahlat nerededir?
Bilmiyorum.
Sen neresin abi?
Ben Ardahanlıyım.
Ardahanlı.
Evet.
Oralarda olamaz mı abi?
Olabilir de bilmiyorum.
Ama bilmiyorsun.
Ahlat. Muş sanki öyle hatırlıyorum.
Sen neresi?
Ben Adıyamanlıyım ama Ahlat Muş'taydı galiba ya.
Adıyaman. Muş Ahlat.
Öyle hatırlıyorum ama yanlış olabilir.
Ahlat nerededir?
Ahlat Bitlis olması lazım.
Evet abim, doğrudur. İlk bilen sensin abi. Nereden biliyoruz?
Biliyoruz, tarihi olarak okuduğumuz için.
Evet, okuduk biliyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ahlat nerededir?
Ahlat doğudadır.
Evet, hangi?
Erciş'e Bitlis arasındadır.
Erciş'te.
Bitlis. He.
Evet. Nereye bağlıdır abi?
Ahlat zannedersem Bitlis'e bağlı.
Doğrudur abi. Sen neresin abi?
Ben Erzurum Karayaziliyim.
Evet, Erzurum. Dadaşız diyorsun.
Kürt Dadaş.
Kürt Dadaş.
He.
<laughs> Öyle bir şey de mi var abi?
Var tabi, esas dadaşlık Kürtlerden kalma, Türkler sahip çıktı. Dadaşlık demek yiğitlik, mertlik, cömertlik. Dadaş o demek.
Evet.
Yani dadaş gidip düğünde serhoş olmuş, başı çekmiş, ona dadaş denilmez.
Anladım.